Tabii bu yaklaşık 425 bin kişi, bazı ilaveler de olacak buna. Daha tamamlanıyor kanun teklifi hazırlanırken. Sayı tam netleşecek ama yaklaşık 425 bin kişi. Bunlar biliyorsunuz devlette 657'ye tabi olan bir çalışma düzeni var. İşte 4B veya çeşitli kuruluşlarda farklı statülerde çalışan yaklaşık 30 küsür statü vardı. Sözleşmeli statüsü vardı. Biz bunları disiplin ederek devlette belli bir düzen olsun. Geçmişte işte parlamenter sistem döneminde çeşitli devlet bakanlıklarının yasayla ya da bakanlar kurulu kararıyla çıkarttıkları çalışma biçimleri var. Bunları değiştirip bir disiplin etmek istedik. Bir, çok özel nitelikleri olanlar sözleşmeli olabilirler. İşte ne bileyim, Aziz Sancar Bey'i Türkiye'de getirip çalıştırmak isterseniz herhalde 657 ile çalıştıramazsınız. Benzeri niteliklerde olanları Türkiye'ye davet edip çalıştırmak mümkündür. Onun için sözleşmeli kadrosunu buna mahsus olarak düzenlemek lazım. Öyle bir çalışma yaptık. 657 zaten bilinen devlet çalışma modeli. Bir diğeri de mevcut sözleşmelileri 657 disiplinin dışında kalanları da kadroya geçirerek o disiplin içine almaya dönük bir çalışma yaptık. Bu çalışmayı tamamladık. Sayın Cumhurbaşkanımızla paylaştık. Sayın Cumhurbaşkanımız kamuoyuyla duyurdu. Fakat bazı detaylar üzerinde durmak lazım. Bir defa bu 425 bin kişi hemen kadroya geçiyor. İşte çeşitli meslek grupları var. Bunların içerisinde işte öğretmenler, sağlıkta çalışanlar, Diyanette çalışanlar, her bakanlıkta belli ölçülerde çalışanlar var. Veya başka kurumlarda, Kültür Bakanlığı'nda sanatçılar vesaire var. Ayrıca YÖK Başkanımızın böyle bir talebi vardı. 50D diye bilinen asistanlar, araştırma görevlileri ya da onların 33A'ya geçirilmesi konusu vardı. Bütün bu kapsamlı çalışmayı yaptık. Bunlar kadroya geçiyorlar. Yani artık bunların herkes bulunduğu yerde kadroya geçecek. Fakat burada bir ayrıntı olarak şunu söylememiz lazım. 3+1'in yani 3 sene çalışmış aynı yerde, 4. seneyi de tamamladıktan sonra tayin hakkı isteyebilecekler. Çünkü bu 3+1 düzeni getirilirken devlet ihtiyaç duyduğu personeli belli yerlerde tutacak sözleşme yaparak bunları almış. Onun devam etmesini faydalı olacağını düşünüyoruz. Kamu görevlerinin aksamaması açısından, yurttaşlarımızın ihtiyaçlarının, kamu görevlerindeki taleplerinin karşılanması açısından eğitim başta olmak üzere birçok alanda bunların bu düzenlemenin devam etmesi lazım. Tabii bu isteğe bağlı. Yani sözleşmeli olup da ben istemiyorum, ben mevcut halimden memnunum, Diyenler olabilir, isteğe bağlı olduğu için. Onların dışında kalanların tamamını neredeyse %100'üne yakınını kapsayan bir düzenleme. Dolayısıyla işte milli eğitimden sanatçılara, araştırma görevlilerinden çeşitli düzeylerdeki çalışma statülerine kadar uzanan kapsamı geniş, yaklaşık işte 425 bin kişiyi içine alan bir düzenleme. Buna dar oldu, eksik oldu demek için herhalde konudan habersiz oldukları için, bu kapsamı bilmedikleri için böyle söylemiş olabilirler. Yasalaşma çalışma hazırlıkları teknik olarak yapılıyor. Bu bizim yapacağımız teknik çalışmalar netice itibariyle bir proses içerisinde Büyük Millet Meclisi'ne intikal edecek ve Büyük Millet Meclisi'nin iradesi ile bu yasalaşma süreci uygun şartlarda yasal format içerisine dönüşecektir. Çalışmamızın sonuna geldik. Dün Türk İş Genel Başkanı'yla, Hak İş Genel Başkanı'yla buluştum. Daha önce bu konuyu DİSK Genel Başkanımızla görüşmüştüm. Bütün, tabii bu arada diğer sendika başkanlarıyla, konfederasyonların dışındaki bizzat sendika başkanlarıyla da çok sayıda görüşmem oldu. Bilhassa sözleşmeli meselesinin bittikten sonra geçici işçiler meselesini, mevsimlik işçiler meselesini ele alacağımızı açıkladığım için onların taleplerini değerlendirdik. Çalışmamız son aşamadadır. Onu da önümüzdeki günler içerisinde paylaşacağız. Büyük bir çoğunluk var. Yaklaşık zannedersem 35 bin civarında ya da 30 bin küsür milli eğitimde var.
Yarısı. Toplamda 50-55 bin civarında geçici işçi.
50-55 bin civarındaki işçimiz. Ben bunu çok önemsiyorum. Neden önemsiyorsunuz? Çünkü sık sık bunu atıfta bulunuyorum.
Evet.
Ben 2000'de Demiryolları Genel Müdürüydüm. Bizim genel müdürlükte yaklaşık 2000 civarında şey vardı o zaman, geçici işçi vardı. Şimdi sayıları 1000'in altına düşmüş. Hala geçici işçiler, bir türlü bitmeyen geçici işçilik olmaz. Onların statüsünü sağlamlaştırmamız lazım. Çünkü onların emeklilik hakları yılda çok az çalıştıkları için 6 ay önce 6 ay çalışıyordular. Şimdi 9 ay 10 gün çalışıyorlar. 29 gün çalışıyorlar. Emeklilik haklarını, yani sosyal güvencelerini sağlamak açısından bir düzenleme yapmak gerekiyor. Bizim yaptığımız düzenleme bu kapsamda olacak.
Peki
Geçici işçilerin kamuya geçmesini, kadroya geçmesini düzenleyen bir çalışma yapıyoruz. Ama ondan sonraki geçici işçiliği de bu kapsamda bir disiplin altına almaya, yani onların sosyal güvenliklerini, emeklilik olabilme şartlarını düzenleyen bir, onların mağdur olmasını engelleyecek, evet, kapsamlı bir çalışma yapıyoruz.
özlük haklarını da kapsayan.
Orada da epeyce bir mesafe aldık. Zaten Aralık ayı içinde meclise intikal ettireceğimizi mecliste de ifade ettim. Biliyorsunuz emeklilik sisteminin temelinde 3 tane şart var. Birisi prim gün sayısı dediğimiz. İkincisi yıl, kadınlarda ve erkeklerde 20-25 yıl olarak, erkeklerde 25 yıl.
Diğeri de yaş şartı. 99'daki düzenleme getirilen yaş şartı. O yaş şartıyla ilgili yaşı bekleyenler, emeklilik diğer iki şartı doldurup da yaşı bekleyenler var. Bunlar hiç yaş şartı olmamış olsaydı bugün kaç kişi emekli olabilir diye biz baktık. İşte bunların sayısı değişiyor aydan aya. Biz Haziran rakamları 1,5 üzerindeydi bir miktar.
Haziran rakamı 1,5.
Yarın bu 1.600, 1.700 veya Aralık son itibariyle de tahmin ediyorum o gün meclisten çıkarken kanun bakılacak. 2 milyon civarında olabilir veya değişebilir. Biz bunları dikkate alan bir çalışma yapıyoruz. Yani şu anda emekli olabilecek iki şartı doldurmuş olanların sayısı 1.600 falan civarında. Bu yarın biraz artabilir falan. Biz onlarla ilgili bir düzenleme yapıyoruz. Yaş şartı hiç olmasaydı emekli olabileceklerden bahsediyorum. Yoksa işte ne bileyim 40 yaşında, 47 yaşında, 43 yaşında, 45 yaşında olanlar var. Ya, onların büyük bir çoğunluğunun, bu bahsettiğim sayının dışında kalanların özellikleri prim gün sayılarındaki eksiklik ve yıl sayılarındaki eksikliktir. O iki şartta bir değişiklik yapmıyoruz.
Süreç devam ediyor, çalışmalar.
Süreç devam ediyor. Bu düzenlemenin hangi şartları kapsayacağını çalışmamız bittikten sonra kamuoyuyla paylaşacağız. Bu düzenlemede o zorunlu emeklilik şartını ortadan kaldıracağız.
Zorunlu emeklilik şartı düzenlenecek yani.
Evet, kaldıracağız. Evet.
Kaldırılacak.
Yani biliyorsunuz KHK ile kamuya geçen işçiler sen şu kadar çalıştın artık emekli olursun diye zorla emekli ediliyorlar.
Evet.
Onu ortadan kaldıracağız.
Günü dolduğu gün maaşa bağlanmaları gerekiyordu ama öyle bir düzenleme artık olmayacak.
O yani isteklerine bağlı olarak yasal sınırda çalışabilecekleri süre kadar çalışacaklar.
Bunu ilk defa söylüyorsunuz herhalde.
Evet, ilk defa söylüyorum. Bir defa bunu sık sık söylüyorum. İşçilerimiz, Türkiye'nin emekçileri şundan emin olsunlar. Onları enflasyona ezdirmeyeceğiz. Enflasyonun tahribatından koruyacak bir düzenlemeyi geçen sene yapmaya çalıştık. %50. O yetmedi. Hemen onun üzerine biliyorsunuz aritmetik olarak %80'in üzerinde, kümülatif olarak %94 küsür bir zam verdik. Ama enflasyonun tahribatı devam ediyor. Dolayısıyla bunu dikkate alan bir düzenleme yapacağız. Ama süreç şöyle işliyor. Yarın Türk İş Genel Başkanımızla TİSK Genel Başkanı Özgür Bey'i davet ettim. Ergün Bey ve TİSK Genel Başkanı ile birlikte görüşeceğiz. Önümüzdeki haftada Asgari Ücret Komisyonu toplanacak. Yarın o toplantı ve toplantı sonrası toplantıyla başlayacak sürecin şartlarını belirleyeceğiz. Onu müzakere edeceğiz. Ondan sonra da ben bütün bu görüşmelerde, asgari ücret görüşmeleri de dahil olmak üzere her yıl yaptığım şeyi yapacağım. Yani evet, resmi olarak bizim sürdürdüğümüz asgari ücret komisyonuna katılan Türk İş ve TİSK, ama bunun dışında da bizim İşçi sendikaları, konfederasyonlarımız var. Hak İş ve DİSK var. Sayın Genel Başkanlarını hem Mahmut Bey'i hem Arzu Hanım'ı, Arzu Çerkes Hanım'ı davet edeceğim. Her sene yapıyorum bunu. Bu sene de yapacağım. Onların da görüşlerini alacağım. Onlarla da detaylı bir müzakere yapıyoruz. Onların hazırlıklarını, yaptıkları hazırlıkları bana iletiyorlar. Onları inceleyeceğiz. O komisyon çalışma sürecine onların taleplerini ve sundukları önerileri de dikkate alacağımı söylemek isterim. Tabii komisyon çalışmalarına bizim yaptırdığımız asgari ücret araştırması eşlik edecek. Onda üç şeyin üzerinde durdum. Küçük, orta ve büyük işletmelerde çalışan işçiler, çalışan profesyoneller, bir de işverenler. Ne beklenti içindeler, şartları nedir, neyi talep ediyorlar?